Malzemeleri almışsın.
Aldım aldım, almaz olur muyum? Denemek için de can atıyorum.
Senin için ben deneyeceğim. İyi izleyin, neye sahip olduğunuzu görün.
İzleyin. Gösteri başlıyor.
Nereye gitsem, nereye gitsem. Heh, canlı hedef. En sevdiğim. Gördüğünüz bu patlama beş yüz gram patlayıcı taşıyan bir intihar İHA'sı tarafından gerçekleştirildi. Elinizde bunun yirmi katı gücünde patlayıcı var. Neye sahip olduğunuzu bilin.
Merak etme Dragan. Taş taş üstünde bırakmayacağız biz.
Bırakmasanız iyi olur.
Alo.
Yavuz, ne haber? Ya uzun zaman oldu konuşamadık. Beni unuttuğunu düşünmeye başladım.
Unutur muyum? Hep aklımdasın.
Oh oh iyi. Sağlığın saatin nasıl? Yani tahminime göre şu sıralar şiddetli baş ağrılarıyla kıvranıyor olman lazım.
Benim keyfim yerinde. Sen hangi deliğe saklandın? İstiyorsan ziyaretine gelebilirim.
Ne saklanacağım lan senden? Sınır ötesinde işlerim var. Birkaç Mehmetçiyi babanın yanına göndereceğim.
Bana bak lan, Mehmetçik lafını ağzına bile almayacaksın. O ağzını mermiyle doldururum senin.
Hep laf, hep poz, kuru sıkısın Yavuz, kuru sıkı. Bana hiçbir şey yapamazsın, bunu sen de gayet iyi biliyorsun.
Emin misin? Bir dakika, bir dakika. Nadia'yı nasıl öldürdüğümü anlatmış mıydım sana?
Nadia tutuklandı.
Öyle sayılır. Sadece hücresi topraktan. Zavallı kız. Ne olduğunu bile anlamadan kurşunu yedi beynine. Üstelik senin ona ihanet ettiğini sandığından her şeyi anlattı.
Yalan söylüyorsun.
Adres var, gelirken fotoğraflarını getiririm. Vallahi en son gördüğümde ölüydü.
Seni öldürmek için bana bir neden daha verdin Yavuz. Ama seni hemen öldürmeyeceğim. Yavaş yavaş ölümünü seyredeceğim.
Sen yavaşça ölmeyeceksin Dragan. Bir gece yatağından alacağım seni. Bekle beni Dragan. Bir gece ansızın gelebilirim. Sakın rahat uyuma.
Artist.
Keşanlı neredesiniz?
Sınırı geçip bölgeye intikal ettik. Dezer köyüne yakınız şu an.
Tamam. Karabatak'tan haber gelince bilgilendireceğim sizi. Biz de size doğru geliyoruz zaten.
Anlaşıldı.
Komutanım, Karabatak komutanımdan bir haber var mı?
Henüz yok.
İnşallah bir delilik yapmaz komutanım.
Eylemin yapılacağı yeri öğrenmeden hiçbir şey yapmaz. Öğrendikten sonra yapar ama. Önce eylemi durdurmamız, sonra da ne yapıp edip almamız lazım onu arasından.
İki araç arkalı önlü çıkacağız. Feradar yolunu kullanın. Sonra orada tekrar irtibata geçeriz.
Tamamdır Şero.
Tamam.
Eylemi tam olarak nereye yapacağız?
Sen çok meraklı çıktın be Bedro. Sakin. Öğreneceksiniz oğlum. Tamam. Siz malzemelerle önden gidersiniz. Benimle araçta üç kişi kalsa yeter.
Tamamdır. Ben kalırım.
Güzel, tamam. Siz de kalın burada. Diğerleri önden gitsin.
Alo.
Alo. Su, duyuyor musun beni? Ben Ateş.
Ateş abi sen misin?
Benim. Nazlı oralarda mı? Oralardaysa bir telefonu verir misin? Konuşmak istiyorum.
Ateş mi?
Veriyorum. Yavaş.
Ateş.
Nazlı? Kurban olduğum, iyi misin?
İyi değilim Ateş. Hiç iyi değilim. Annemi kaybetmişiz Ateş.
Biliyorum Nazlı. Biliyorum. Başımız sağ olsun.
Ne istediler bizden Ateş? Annemden ne istediler? Kim yaptı bunu bize?
Yapanlar öyle bir cezasını çekecek ki. Sakın merak etme sen, tamam mı?
Sen neredesin? Ne olur çabuk dön Ateş. Sana çok ihtiyacım var.
Döneceğim, döneceğim. Döneceğim, sen merak etme. Seni canımdan çok seviyorum, tamam mı? Sakın unutma bunu.
Ateş. Ne bu böyle veda eder gibi? Döneceksin değil mi?
Döneceğim. Karabatak sözü. Söz döneceğim Nazlı.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Kapatmam lazım şimdi, tamam mı? Alo. Avcı, beni duyuyor musun? Ben Karabatak.
Dinliyorum. Saldırı nereye yapılacakmış bir şey öğrenebildin mi?
Saldırının yerini öğrenemedim. Ama güzergahı biliyorum. Feradar yolunu kullanacaklar. Kırmızı bir tır. Plakasını söylüyorum, not al. yirmi üç on dokuz doksan bir. Tırın arkası patlayıcı yüklü dronlarla dolu. Dokuz terörist olacak aracın içinde. Eğer güzergaha bomba döşerseniz bu işi tertemiz halledersiniz.
Tamam. Sen, seni nereden alıyoruz?
Ben gelmeyeceğim. Beni unutun. Sakın beni bulmaya da kalkışmayın, tamam mı? Ben bu şer öldürmeden gelmeyeceğim.
Karabatak saçmalama, öyle bir şey yok. Karabatak. Ka Karabat, Allah kahretsin ya! Kapattı.
Ne yapıyoruz?
Önce saldırıyı halletmeliyiz.
Ateş'in dediği yol burası. Dezerköy'de burası. Bizimkiler çok yakın.
Avcı var mı bir haber?
Keşanlı. Karabatak aradı. Adamlar kırmızı bir tırla yola çıkmışlar. İçinde dokuz tane terörist var. Ayrıca patlayıcı yüklü dronlar da varmış.
Nereye gidiyorlar? Hedef neresi?
Onu öğrenememiş. Ama Feradar yolundan geçeceklermiş.
Tamamdır. Biz yakınız oraya.
Keşanlı. Yolu tuzaklamanız lazım. Tırın plakası yirmi üç on dokuz doksan bir. Biz de geliyoruz.
Anlaşıldı.
Komutanım, hedef neresiymiş?
Bilmiyoruz. Ama geçecekleri yolu biliyoruz.
Dikkatli gidin ha. Bir servet yatıyor burada.
Tamam Şero, merak etme.
Hadi göreyim sizi.
Siz gelin benimle.
Dur!
Ne oldu?
Şimdi bir şey olursa falan bu kasap Dragan beni kuşbaşı yapar. İşinin başında duracaksın demişler. Sen kullanabilir misin bunu?
Kullanırım.
Güzel. Geç direksiyona.
Burası tamam komutanım. Aktive etmesi kaldı bir tek.
Tamam.
Ölmek için ne kadar güzel bir gün, öyle değil mi Şero?
Öldürmek için demek istedin herhalde Bedro.
Aynen, aynen. <laughs> Ya şu bir albay vardı ya geçen anlattınız hani, evine paket bıraktığınız.
Ne olmuş albaya?
Hele onun hikayesini bir daha anlat. Çok güzeldi.
Anlattım ya sana. Herif evde yokmuş. Karısıyla kızına denk gelmiş paket. Patlamış, ikisi de havaya uçmuş. Karısı geberip gitmiş. Kızı da yakında geberir. Bence kurtulamaz.
<laughs> Çok komik öyle değil mi?
Güzel hikaye.
Araç yaklaşıyor komutanım.
Anlaşıldı.
Burası tamam komutanım. Üstünden geçtikleri anda parça pinçik olacaktır.
Güzel. Lan direksiyondaki Karabatak. Ne diyorsun abi sen?
Senin paketinden de büyük çıktı Şero bak.
Fırla koş, koş hadi koş. Yetişebilecek misin Çaylak?
Deneyeceğim komutanım.
Komutanım bekleyecek miyiz böyle? Şimdilik herkes yerinde kalsın.
Allah kahretsin. Hadi Çaylak.
Kimsin lan sen? Ne diyorsun?
Geçen gün evine paket gönderdiğin albay vardı ya. O benim babamdı. Sen benim annemi aldın. Ben de senin canını alacağım.
Komutanım. Etkisiz hale getirecek kadar zamanımız yok. Bir şey yapmamız lazım.
Komutanım! Allah kahretsin.
Ne oluyor lan?
Çekil Keşanlı.
Göz göre göre seni ölüme göndermem.
Çekil Keşanlı.
Seni bırakmam.
Keşanlı çekil o yolun ortasından çekil.
Bakalım şimdi ne yapacaksın? Pedro.
Sık gebert şunu. Sık gebert. Düşünme beni. Sık kafasına gebert şunu.
Yanlış bir şey yaparsanız kafasına kurşunu yer.
Bırak lan silahını.
Geri çekilin. Geri çekilmezseniz gebertirim.
Komutanım.
Gebert şunu. Sık kafasına gebert şunu. Sık kafasına.
Bırak!
Şimdi!
Kıpırdama.
Olur. Kıpırdamam. Seni bırakır mıyım lan ben? Bulamayacağım mı sanıyorsun lan seni?
Nerede lan bu?
Vakit geldi. Şero! Bulacağım lan seni. Alacağım ulan o aşağılık beş para etmez canını.
Karabatak'ı gördün mü?
Ormana doğru adamın peşinden gitti komutanım. Ne yapacağız şimdi?
Önce şurayı temizleyelim hemen.
Cehennemin dibine gitsen de bulacağım seni Şero. Seni ciğerini ellerimle sokacağım.
Alo Dragan.
Şero! Bana sakın kötü bir haber verme Şero. O dronlara gözün gibi baktığını söyle bana.
Saldırı oldu Dragan. Yolu, yolu tuzaklamışlar. Bizim adamlar hala çatışıyordur.
Nasıl? Nereden, nereden öğrenmişler?
Bir Türk askeri aramıza sızmış. O uçurmuş haberi.
Ha, aranıza bir Türk askeri sızıyor ama hiçbiriniz fark etmiyorsunuz, öyle mi? O dronlara bir şey olursa seni gebertirim Şero. Seni kendi ellerimle gebertirim, anladın mı?
Sakın, sakın kımıldama. Beynini patlatırım senin.
Öldürme beni. Öldürme.
Bence tam tersi Şero. Bak gör şimdi sana öyle şeyler yapacağım ki. Beni öldür diye bana yalvaracaksın. Sen nasıl lan benim sevdiklerime dokunursun? Ha? Sen nasıl benim sevdiğim kıza kıyarsın lan? Sen benim anneme nasıl kıyarsın lan? Ha? Sen benim anneme nasıl kıyarsın? Yürü tıra gidelim. Bari şu dronları kurtaralım. Koş.
Komutanım tır götürüyorlar. Abi yol tuzaklı patlayacak.
Aşık çıkın, uzaklaşın oradan!
Dikkat edin, patlayacak!
Geberteceğim lan.
Keşanlı. Çaylak.
İşte şimdi benimsin.
Beyler! Efe, Yiğido iyi misiniz?
İyiyiz komutanım. Mansur abi iyi misin?
İyiyim iyiyim, biraz toz toprak yoktuk o kadar.
İyiyiz iyiyiz. Komutanım dronlar da patladı.
Yine ellerinde patladık. Karabatak komutanım nerede?
En son ormana doğru gidiyordu o Şaron'un peşinden.
Hadi yürüyün beyler, gece çökmeden kardeşimizi bulalım hadi.